Ayakkabılarla kemer arasındaki uyumu biliyor musunuz? Çok basit bir şey. Birçok kişi bunu gündelik giyimde çok umursamıyor. Belki resmi giyimde, işte takım elbiseyle falan umursuyorlar. Ama gündelik giyimde ben bunun hiç umursandığını görmüyorum. Hani herkesin yaptığı şey şu: ne ayakkabı giyerse giysin siyah kemeri takıp geçiyorlar veya zaten kemer kullanmıyorlar. Bence kemer çok hayat kurtarıcı bir aksesuar. Çünkü hani ne olursa olsun pantolonlar eğer ki hani terzi yapımı değilse kalem gibi üstümüze oturması pek mümkün olmuyor. Kemer bu konumda hayat kurtarabiliyor. Şimdi ben de bir ara böyle palaska kemerler falan kullanıyordum. Yani bu değişik bir palaska bu arada, şey değil. Hani bayağı normal delikli palaska. Ama yani özellikle bunu anca böyle spor giyimde, spor ayakkabısıyla falan böyle çok nadir kullanıyorum. Spor ayakkabısı giydiğim zaman da kemer kullandım mı normal sıradan kemerler, mesela şu çift delikli, sonsuz delikli hatta bir kemer kullanıyordum. Ama hafif klasik, gündelik klasik giyinmeye başladığım zaman durum çok değişiyor. Mesela örnek vermem gerekirse klasik, gündelik klasik, hatta sportif bile diyebileceğimiz bir ayakkabı. Şimdi bununla beraber gidip de bu ikisini kombinlesem hiç hoş olmaz. Yani ama mesela gidip de şöyle bir kemer koysam zaten üst üste direkt renkleri bile oturuyor. Aynı bu ayakkabıyla bu kemer de olmaz. Hani buradan mesela daha siyah gözüküyor ama bu kemer bildiğimiz lacivert bir kemer. Bunun aslında en büyük örneğini ben birkaç önceki videomda örnek vermiştim. Onu da aşağıya linklerim. Hani lacivert ayakkabı seçip yanında lacivert bir kemer seçmiştim. O sebeple hani bu renk uyumlarına, kemer renk uyumuna çok dikkat ederseniz eğer stilinizi gerçekten birkaç tık öteye taşıyabiliyor. Çünkü hani aslında şıklık böyle detaylarda gizli. Giyimle ilgili daha fazla tüyo için takip etmeyi, onun haricinde ayakkabı kemer uyumuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Herkese sevgiler.